Alanya'da 18 gündür kayıp olan emlakçı Ahmet Ataoğlu'nu kafasına keserle vurarak öldüren Bahattin Kakmaz, çıkarıldığı adliyede tutuklanarak cezaevine gönderildi. Alanya'da 18 gündür kayıp olarak polis ve ailesi tarafından her yerde aranan emlakçı Ahmet Ataoğlu'nu arama çalışmalarını yürüten emniyet güçleri, Ataoğlu'na ait cep telefonunun HTS kaydına göre son baz verdiği bölgeye yoğunlaştı. Alanya'nın seyir terası olarak bilinen mevkiinde ormanlık alanın içerisinde bir barakada yaşayan Bahattin Kakmaz'ın Ataoğlu'yla son temas eden kişi olduğu bilgisi üzerine Kakmaz'ı gözaltına aldı. Emniyetteki ifadesinde Ahmet Ataoğlu'nu öldürdüğünü itiraf eden Kakmaz, aralarında çıkan tartışma sonrası bir anlık öfkeyle Ataoğlu'nun kafasına keserle vurduğunu söyledi. Daha sonra Ataoğlu'nun cansız bedenini bir halıya sardığını ifade eden Kakmaz, barakanın yaklaşık 15 metre uzaklığında bir alana gömdüğünü itiraf etti. Bölgede yapılan kazma çalışmalarının ardından Ataoğlu'nun cansız bedenine ulaşılmıştı. Cinayet şüphelisi Bahattin Kakmaz ise emniyetteki işlemlerinin ardından sabah saatlerinde adliyeye sevk edilmişti. Burada sulh ceza hakimliğince tutuklanan Kakmaz yine yoğun güvenlik önlemleri altında cezaevine gönderildi. Kakmaz basın mensuplarının neden öldürdünüz sorusuna ise yanıt vermedi.
Neden öldürdünüz? Ahmet'in ailesine bir şey söyleyecek misiniz? Ailesine yaşıyor demişsiniz.
Öte yandan eski sevgilisi Ataoğlu'nun ölüm haberini alan İmren, Şekerhane Mahallesi 25 metrelik yol üzerinde oturduğu binanın 4. katındaki dairesinin balkonuna çıkarak canına kıymak istedi. Yoğun uğraşların ardından daire kapısının açık olduğunu fark eden polis ekipleri bir anlık dikkatsizliğinden faydalanarak kadını belinden yakalayıp atlamasını önledi. İtfaiye ekipleri İmren'in atlama ihtimaline karşı aşağıya şişme balon açtı. Polis tarafından aşağıya indirilen kadın ambulansla Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Polis olayla ilgili inceleme başlattı.